Ulan sen ne adi, sen ne şerefsiz bir adammışsın lan.
Vay dayıcım hoş gelmişsin.
Ulan hala hoş gelmişsin diyor. Ulan sen bırak hoş geldini beş gittini. Sen bana söz vermedin mi lan? Kızı evlendirmeyeceğim, okula yollayacağım demedin mi? Ulan sen serçe kadar beyninle benimle dalga mı geçiyorsun lan?
Ne diyorsun dayı? Ne dalga geçmesi hayırdır?
Ulan sen bana söz verdin. Sen bana dedin ki ben bu kızı evlendirmeyeceğim, okula yollayacağım. Ulan şerefsiz şeref. Ulan yarın evlendiriyormuşsun ya lan.
Senin verdiğin iki kuruşla o iş kolay mı sanıyorsun? Göndermiyorum okula okula öyle karar verdim. Neden? Çünkü evlendirince daha fazla kazanacağım dayısı.
Bana bir daha dayı dersen senin o dilini keserim. Senin o dilini keserim. Ulan sen ne adi bir adammışsın ha. Lan cebine beş kuruş para girecek diye sen kendi bacını mı satıyorsun lan?
Satmak yok yuva kuruyorum. Patron gel kurban olayım gel.
Ne yapıyorsun kardeşim benim elemanımı? Kimsin sen? Polis çağırayım mı?
Allah senin belanı versin. Allah senin belanı versin.